Teknolojinin gelişimiyle yeni mesleklere de ilgi oldukça arttı. Geleceğin meslekleri arasında olan nükleer enerji mühendisliği ise dikkat çekiyor. Nükleer enerji mühendisliği, nükleer santrallerin gelişmesini ve tasarımlarının oluşmasını sağlayan bir meslek dalıdır. Son yıllarda artan nükleer santraller mühendis ihtiyacını meydana getirdi. Üniversitelerin mühendislik fakültelerine bağlı bulunan bölüm, verdiği dört yıllık lisans eğitiminin ardından alanında uzman ve yetişmiş mühendisler mezun etmektedir. Nükleer Enerji Mühendisliği bölümünden mezun olan kişiler, enerji santrallerinde ve nükleer sistemlerin yer aldığı şirketlerde santral kontrolü, üretim, tasarım, maliyet analizi ve yöneticilik gibi pek çok kamu ve özel sektörde iş bulma imkanına sahiptirler. Üniversite tercihlerinde bu bölümü tercih etmek isteyen kişiler sayısal puan türüyle tercih yapmalıdırlar. Türkiye genelinde Hacettepe Üniversitesi ve Sinop Üniversitesi'nde Nükleer Enerji Mühendisliği bölümü bulunmaktadır. Şu an sadece iki üniversitede bulunan bölüm, mezunlarına yurt içinde ve yurt dışında iyi iş imkanları sunmaktadır. Üniversite sınavında sayısal puan türünde mühendislik başarı sıralaması içerisinde olup, mühendislik ve enerji sektörüne ilgisi olan kişiler bu bölümü tercih edebilirler.